Bandaj var mı acaba? Merhaba.
User joined your channel.
Ah.
Aha.
Bandaj var mı dostum? Yok mu? Ne vuruyorsun amına koydum? Oğlum vurma, gidiyorum diyorum ya. Salak mısın sen?
User joined your channel.
Vurma vurma.
Allah'ım.
User disconnected from User joined your channel.
Allah'ım.
Beyler. Nereden bulabilirim? Gülme, gülenin amına koyarım bu arada. Nereden bulabilirim? Nereden? Bulabileceğim bir yer yok mu?
Ya Toprak lütfen gülme amına koyayım ya.
Ay gülme artık amına koyayım, bir dur ya.
Var, bende var bandaj.
Kanka Allah rızası için versene. Çok, çok, çok ihtiyacım var vallahi.
İsim?
Azel ben. Bir tane yetmez ya. Yok mu başka?
Oha.
<laughs>
Azel gel gel bir seni kütleteyim de kendine gelirsin.
<laughs> Gözümden yaş geldi. Ay abla üstüne basıyorum, yanlış anlama.
İyi gelir mi bu ya? Sakın dokunmayın, çok fenayım.
<laughs>
Mecazi anlamda değil hani.
Dokunmayın ey çok fenayım. Baykuş tünemiş binayım.
İyi misin? Düzeldi, düzeldi lan.
Şimdi biraz daha iyi olabilirim.
Of. Of Allah'ım, ben 10 saniye içerisinde güldüğümü 3 yıldır gülmüyordum.
Yok ya.